Mavi köşede 18 yaşında, 1.60 boyunda, 54 kilogram ağırlığında antrenörlüğünü efsanelerden Şahin Eroğlu yapıyor. Ego Spor Kulübü sporcusu Storm Girl Melis Nazlıcan TALUN. Ve rakibi kırmızı köşede 26 yaşında, 1.70 boyunda, 55 kilogram ağırlığında profesyonel kariyerinde bir maç yaptı. Onu da kazandı. Antrenörlüğünü Abdullah Alan yapıyor. Ömer Alan Spor Kulübü sporcusu, Elazığlı sporcu Zelal ŞENGÜR. Müsabakanın ring hakemi Sayın Rukiye Doğan yönetiyor maçı.
Ellerimizi uzatalım. Ters çevirelim. Dişlimiz başa uzatalım ellerimizi.
Mücadele izleyeceğiz.
Ters çevirelim.
Nusret Hocam, Zelal Şengür tabii kickbox dünyasında da yakından tanıdığımız bir isim.
Evet, milli sporcumuz, biliyorsun beraber maçını sunmuştuk. Orada başlar.
Evet, en son sizin gecenizde önce Fight
Evet.
Benler aşağıya.
Club'da kickbox karşılaşmasında da izleme şansımız olmuştu.
Belden aşağı vurmuyoruz. Omuz vurmuyoruz. Kulağımızın arka bende olsun.
Face to Face'ten görüntüler ekranlarımızda değerli izleyenler.
Enseyi vurmuyoruz.
Dün işte bu şekilde pozlarını verdi Melis Nazlıcan TALUN ve Zelal Şengür ve bugün Sincan'da boks ringinde kozlarını paylaşacaklar.
Selamlaşalım. Köşeler.
Mücadelemiz başlıyor. Kırmızı eldivenleriyle Zelal Şengür, siyah eldivenleriyle Melis Nazlıcan TALUN ringdeler.
Aralarında iyi bir yaş farkı var aslında. <laughs>
Tabii Zelal 8 yaş daha büyük.
Evet.
Melis Nazlıcan TALUN çok genç bir isim. 18 yaşında değerli izleyenler, 1.60 boyunda.
İkisinin de antrenörü başarılı ve deneyimli eski milli sporcularımız ikisi de. Bakalım ne olacak.
Bir yanda Şahin Eroğlu'nun sporcusu Melis Nazlıcan TALUN, diğer yanda Abdullah Alan'ın sporcusu Zelal Şengür.
Ama kadın boksu şu an Türkiye'de revanşta, biliyorsun az önce de söylemiştik. Ondan dolayı da gerçekten çok ciddi talep var boksa. Spor salonlarına çok ciddi arayan soran var boks için. Kadınlarımızın, kızlarımızın bu işte de kendilerini gösterdiği, dünyaya kanıtladığı bir spor oldu boksta yani.
Kesinlikle öyle. Ya Buse Naz Sürmeneli ve Buse Naz Çakıroğlu'nun başarılarının ardından olimpiyat oyunlarının böyle bir özelliği var zaten. Orada elde edilen başarılar bu yüzden de bu kadar önemli. Çünkü olimpiyatta bir sporcu başarıya ulaştığında belki de o ülkedeki bütün çocuklar için, mesela Buse Nazlar bütün kız çocukları için kahraman haline gelmiş durumdalar şu anda.
Kesinlikle.
Boksa ilginin de çok ciddi şekilde artmasını beraberinde getirecek tabii ki bu. Güzel bir sağ kroşe isabeti buldu Melis Nazlıcan TALUN. Zelal biraz daha kapanıyor.
İyi kapanıyor ama en azından onu söylemek lazım. Kartta kalan yumruklar Melis Nazlıcan Talun'dan geldi.
Zelal kitlendi sanki yani. <laughs> Belki ondan öyle bir şey mi beklemiyordu. Yani çocuk daha genç sporcumuz.
Biraz daha temkinli, biraz daha şu anda tecrübesini ringe yansıtmaya çalışıyor olacak. Tabii ki kendisi kickbox konusunda çok iyi bir isim. Melis Nazlıcan Talun iyi başladı yalnız. Şimdi Zelal yavaş yavaş yumrukları konuşturmaya başlıyor. Elazığlı bir sporcu Zelal Şengür. Altı kardeşler ve altısı da bu kardeşlerin dövüş sporlarıyla, kickboxla ilgileniyor özellikle.
Evet. Ben ailesinin tanı babası öğretmen. Gerçekten kızların hepsi sporcu, hepsi başarılı. Gurur duyuyoruz onlarla. Buradan Elazığ'a da selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz.
Yani çok güzel bir hikayesi de var gerçekten. Zelal Şengür'ün. Elazığ'da geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız deprem felaketinden de etkilenmesine rağmen antrenmanlarını sürekli sürdürmüş. Kardeşleriyle birlikte gerçekten bu spora gönül vermiş bir isim.
Başarılı bir sporcu.
Bu sporlara, dövüş sporlarına gönül vermiş bir isim.
Evet, aynı zamanda okulunu okuyan, kendi şu an atamasını bekliyor. O konuyla ilgili de tamamen bir sporcu yani.
Kesinlikle öyle. Gerçekten de gelecek nesillere de örnek olacak isimlerden bir tanesi. İlk roundun sonuna gelmek üzereyiz değerli izleyenler. Zelal Şengür, Melis Nazlıcan Talun mücadelesinde ve ilk roundun sonu Melis Nazlıcan Talun iyi başladı hocam. 18 yaşındaki sporcu, genç sporcu.
Evet, Şahin onu <laughs> 2 gündür tartıdan bu yana şimdi ona abla diyor bir taraftan da kendisi başarılı bir sporcu Zelal'de. O da onunla maç yapması ona bir gurur veriyor aslında. Bir de bu işin bu tarafı da var yani.
Kesinlikle öyle. Tabii ki.
Hani çünkü bir şampiyonu yenemeyen şampiyon olmaz. Bir işin bu tarafı var.
Yani dövüş sporlarında, ring sporlarında özellikle her zaman bu bayrak değişimi durumu vardır biliyorsunuz. Hep yeni bir nesil gelir ve kendilerinden bir önceki nesli aslında indirmeye çalışırlar.
Evet. Yani
Sahne artık onların olsun isterler. Bu da öyle maçlardan bir tanesi.
onu geçmezse de bu sporun güzelliği olmaz. O gelişmez de bu.
Her zaman bir yandan tecrübe, bir yanda gençlik. Her zaman gördüğümüz ve her zaman da keyifle takip ettiğimiz eşleşmeler arasındadır.
Evet.
Melis Nazlıcan Talun iyi bir ilk round geçirdi bana kalırsa ama henüz daha tabii ki iki roundumuz daha var.
Bu arada televizyonumuz gerçekten spor alanında muhteşem bir ivme kazandı. Ardı ardına organizasyonlar, her hafta organizasyonlar.
Hocam, hocam aşağıya, aşağıya, aşağıya.
Sevgili kardeşim Barış da bu organizasyonları irtibatlarıyla gerçekten 2-3 gündür de burada yanımızda iyi çalışıyor. Ben tebrik ediyorum buradan Acun Medya bütün ekibine ve Barış kardeşime. Gökhan'a da buradan selamlarımı iletiyorum ve maç başlıyor.
İkinci rounda başladık. Değerli izleyenler, kırmızı eldivenleriyle Zelal Şengür, siyah eldivenleriyle Melis Nazlıcan Talun karşımızda. Zelal'in yaklaşık 10 santimetrelik bir boy avantajı da var genç rakibine karşı.
Yumruklarını arıyor Melis Nazlıcan TALUN. Doğru yumruğu bulmayı da başardı. Zelal kontra denemesinde rakibinin dengesini bozmayı başardı. Ayağa kayıyor.
Bekle.
Melis Nazlıcan Talun'un
Ellerini sil. Sil. Ellerini.
iyi bir kontra buldu Zelal. Ya tabii tecrübenin de getirdiği bir şey bu. İkinci profesyonel boks maçında yalnızca ama ring sporlarında büyük tecrübesi var.
Ama Melis'in hızlılığı onu kesti ama yani biraz, değil mi?
Tabii tabii.
Gücü, serilik gücü kesti yani.
Ya çok daha çevik, daha iyi bir ayak çalışmasıyla geliyor.
Evet.
Daha hafif ayaklarının üzerinde şu anda Melis Nazlıcan TALUN. Zelal Şengür üstüne gitmeye çalıştı rakibinin, kendini iyi kurtardı oradan. Melis Nazlıcan TALUN sol direği uzattı, ulaşmadı. Çok daha soğukkanlı Zelal şu ana kadar.
Ama Zelal düzgün düzgün kapanıyor.
Sol kroşe yaradı, isabet yok.
En azından fazla darbe almıyor.
Düzgün kapanıyor ve o kontrayı da bulabileceğini de gösterdi.
Evet.
Rakibinin de biraz kendini yormasını istiyor olabilir aslında ama ya 18 yaşında bir sporcunun tabii yorulmama ihtimali var 3 round boyunca.
Beni duyun.
Yani.
İtekleme. Boks.
Gençliğinde böyle bir avantajı var.
Ama dün biraz sohbet ettiğimizde kitlenmiş yani. <laughs> Ben hazırım, ben ilk defa ringe çıkıyor yani profesyonelde. İnşallah başarılı olurlar çocuklarımız.
Güzel bir kombinasyon. Sol kroşeyle çeneye doğru bitirdi. Ardından bir sol direk uzattı Melis Nazlıcan TALUN. Sağ ardından sol denemesi, isabet yok. Zelal biraz daha sakin kalmaya devam ediyor.
Abdullah Hoca'nın biraz <laughs> serzenişleri var.
Rakibin açıklarını aramaya devam ediyor.
Haklı da. Yani ondan beklediğini göremeyince tabii ki o da yükleniyor köşesinden.
Yani ben şunu söylemek istiyorum aslında. Kickbox karşılaşmalarında çok daha rahat görünen bir isimdi Zelal Şengür.
Evet.
Ana sporunun aslında kickbox olmasında bunda bir etkisi olabilir ama güzel direkt yumruklar geliyor.
Boksta amatör maçları var ama tabii ki fazla değil.
Sol direkt isabeti rakibi içeri girerken yakalamayı başardı Zelal. Melis üstüne gidiyor rakibinin şimdi içeriden. Bu arada kombinasyonu bulabilecek mi? İyi kitledi orada rakibini Zelal ama bir uyarı gelecek.
Tutma.
Sarılmaması konusunda. İkinci roundun son bölümündeyiz değerli izleyenler. Ankara'da, Sincan'da Sinan Şamil Sam anısına düzenlenen Orça Fight Club gecesinde Sinan Şamil Sam Spor Kompleksinde kadınlarda 54 kiloda ikinci roundun sonuna doğru geliyoruz. Aksiyon yine arttı. Roundun son bölümünde sağ isabeti Zelal'den. Sol sağ kombinasyon gardta kaldı. Kroşeler isabetsiz, karşılıklı ve ikinci roundun da sonu.
İkinci round da bitti. Bu round biraz ortada mı gitti? İlk roundda Melis'in üstünlüğü vardı. Bu roundda biraz biraz ama Zelal'ın kendine güveni gitti yani. Bunu ben görebiliyorum burada. Böyle bir tutukluk mu oldu, ne oldu bilmiyorum. Ama Melis tebrik ediyorum.
Tabii köşesinde çok önemli bir isim var, Abdullah Hoca. Bakalım sporcusunu 3.
Evet.
rounda nasıl geri getirecek?
Beklediğini alamıyor ama.
İşte ikinci round'dan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Melis'in yerde kaldığı bir an var ama hakemimiz saymadı o noktada, hatırlatalım.
Sevgili yönetmenimiz Teoman Kozan muhteşem resimler seçiyor.
Ayağa kaydı.
Kendisine ve ekibine buradan teşekkür ediyoruz.
Evet, üçüncü rounda doğru geçeceğiz değerli izleyenler. Hocam size de hem yani kanalımıza hem yayın ekibimize olan övgülerinizden dolayı teşekkür edelim biz de bir kez daha.
Ben şimdi sen gerçekten bu son dönemlerde camia tarafından çok sevildin. Ya diyorlar ki ya Nusret Hoca işte İzgecan bu sporun temel tekniği nereden biliyor?
Çok teşekkürler.
<laughs> Dedim ne bileyim valla bizden iyi biliyor dedim yani.
Estağfurullah, öyle şey mi olur?
Spor camiasının gerçekten bu işi bilenleri seni takip edip ve beğeniyorlar. Bunu da bilgin olsun yani.
Çok teşekkür ederim hocam. Herkese çok teşekkürler.
Ben onların adına sana başarılar diliyorum.
Üçüncü rounda başladık. Hemen ringe doğru dönelim. Melis Nazlıcan TALUN ve Zelal Şengür karşılaşmasındayız değerli izleyenler. İlk round Melis'in gibiydi. İkinci round biraz daha ortada gözüktü. Üçüncü round müsabakanın galibi konusunda belirleyici olabilir. Bakalım Zelal mi yoksa Melis mi bir adım öne çıkmayı başaracak. Güzel bir sağ direk isabeti geldi Zelal Şengür'den. Boyu daha uzun, kolları daha uzun tabii ki, isabetleri buluyor kroşeler. Melis içeri girmeye çalışıyor ama Zelal'den isabetler geliyor üst üste. Daha iyi başladı 3.
Evet.
rounda Zelal Şengür.
Evet. Az önceki maç gibi bak yani artık bir şey yapması lazım, risk alması lazım yani.
Çok daha iyi başladı 3. rounda. Tek profesyonel boks karşılaşmasını knockout'la kazanmıştı Zelal Şengür, onu da söyleyelim. 3. rounda bakalım bir knockout gelecek mi? Çünkü isabetli teknik açıdan iyi yumrukları var. Sadece
Evet. Ama Melis örnek teknik bir boksör ama ben bunu söyleyeyim yani.
doğru zamanlamayı bulamadı şu ana kadar.
Maçın sonucu ne olursa olsun kazanan her iki sporcumuz da olacak.
Ya kesinlikle öyle yani Melis Nazlıcan Talun'u ilk kez izliyoruz ve yani çok sağlam bir teknikle, çok sağlam bir temelle buraya geldiğinde söylemek lazım.
Evet.
Şahin Eroğlu hocası, Ego Spor Kulübü sporcusu Melis Nazlıcan TALUN.
Evet.
Gözler hep rakibinde. Hafif kalmaya çalışıyor ayakları üzerinde. İçeri güzel girdi çıktı Zelal. Sol kroşelerini kullanmaya çalışıyor. İçeri güzel girdi Melis. Üst üste iki aparkat, ardından devamı gelebilecek mi ama sporcular sarıldı.
Beni duy.
Ringin ortasında devam edeceğiz.
Kafanı kaldır. Tutma.
Uyarılar geliyor.
Evet, Melis'in sağ göz değil mi? Sağ göz mü? Sol gözün altında bir kabarma var.
Yani rakibine hasar vermeyi başardı Zelal. Onu söylemek lazım ama kim daha fazla puan topladı ilk iki roundda özellikle. Aktif kalmaya devam ediyor Melis Nazlıcan Talun. Sol direk isabeti. Zelal'den bir sol direk daha.
Evet.
Tam isabet.
Ama Melis'in hiç geri vitesi yok yani.
Geriye doğru itti rakibinin kafasında.
<laughs> Evet.
Kesinlikle yok. İçeri girmesi gerektiğinde farkında tabii. Rakibi daha uzun kendisinden, kolları da daha uzun. İçeriden de etki yarattığının farkında. O geri vites olmadan üstüne gitmeye devam ediyor Zelal Şengür'ün Melis Nazlıcan Talun. Artık son 10 saniye mücadelede. Üçüncü round sonuna geliyoruz.
Evet.
Yine bir isabet buldu. Sağ isabeti Zelal Şengür'den geliyor. Sağ direk kaçtı. Ve mücadelemiz sona erdi.
Evet. Vallahi o kadar hızlı geçti ki <laughs> araya bir kelime bile koyamadık.
Hakemler ne karar verecekler bakalım.
Sen gerçekten muhteşem anlattın.
Çok teşekkürler. Ama nefis bir maç. Yani maçın temposu çok iyi. Teknik açıdan çok iyi bir maç. Bakalım neler olacak. İşte round'dan görüntüler ekranlarımızda değerli izleyenler. UFC Fight Club gecesinde ikinci maçımız 54 kiloda kadınlarda geride kaldı. Nusret Hocam, benim gözümde ilk round Melis'in, üçüncü round Zelal'in oldu ve ikinci roundun galibi aslında belki de maçı belirleyecek. Ne söyleyeceksiniz?
Evet. Üçüncü round biraz dengelese de Melis'in yine bir üstünlüğü vardı yani.
Sonrasına mükemmel bir organizasyon. Ailesi de burada. Sayın Sinan Şamil San ailesi de burada.
Bakalım hakemlerimiz nasıl karar verecekler değerli izleyenler.
Sizler de hoş geldiniz.
İşte bir yanda Melis Nazlıcan Talun, diğer yanda Zelal Şengür.
Sayın Başkanım hoş geldiniz tekrardan. Hakemlerimiz değerlendirmelerini yaptılar. Müsabakayı kim kazandığı birazdan belli olacak.
Puanların toplanmasını bekliyoruz değerli izleyenler.
Evet.
Kıran kırana bir maç. Bakalım Melis Nazlıcan Talun mu yoksa Zelal Şengür mü? Bu geceden, Orça Fight Club gecesinden, UFC Championship gecesinden galibiyetle ayrılacak. Hakemleri bekliyoruz, puanları bekliyoruz. Evet, mücadelenin sonucu ringe ulaştı ve söz Tarık Sayın'da. Evet, birazdan maçın galibinin anonsunu alacağız değerli izleyenler. Zelal Şengür de Melis Nazlıcan Talun da maçı kazandıklarını düşünüyorlar. Hakemlerden acaba nasıl bir karar çıkacak? Söz Tarık Sayın'da.
Evet, müsabakayı hakem kararıyla kazanan köşeyi önce sizinle paylaşıyorum. Storm Girl Ego Spor'dan Melis Nazlıcan Talun.
Melis Nazlıcan Talun galibiyete ulaşmayı başardı değerli izleyenler.
Ve sporcularımıza kupasını Kickbox Federasyon Başkanımız Sayın Salim Kayıcı takdim edecek.
Storm Girl, Fırtına Kız.
Kickbox Federasyonu Başkanımız Sayın Salim Kayıcı da sporculara kupalarını takdim edecek değerli izleyenler. Çok iyi performans hocam Melis Nazlıcan Talun'dan.
Ve Sayın Salim Kayıcı'ya
Kendisini gelecekte daha fazla ringlerde görmek istiyoruz.
Doğru bir karar. Muhteşem maç oldu.
plaketini takdim etmek üzere Sayın Eyüp Gözgeç, Boks Federasyonu Başkanımızı yanımıza alıyoruz.
Evet, Boks Federasyonu Başkanımız Sayın Eyüp Gözgeç de ringde.
Biz 95 yılında Boks Federasyonu'na bağlanarak federasyon olduk kickboks olarak.
Evet, gerçekten iki federasyon da inanılmaz başarılarla ilerliyor.
Öyle de bir mazimiz var.
Her iki başkanımıza da alkışlarla teşekkür ediyoruz. Hemen bir sonraki maça geçeceğiz.